Merhaba Umut Hocam,
Merhaba Gülhüs.
nasılsınız?
Çok iyiyiz arkadaşım. Sen nasılsın oralarda?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bugün biraz kışa girdik artık, daha gri ve yağmurlu ama yine de keyfimiz yerinde diyebilirim. Sizin nasıl oralarda havalar?
Vallahi biz buradayız hala 30'lu derecenin üstü. Stockholm çok yukarıda ya, değil mi? Baya bir kuzeyde kalıyor.
Biraz yukarıda kalıyor, aynen maalesef.
Evet, evet. Allah kolaylık versin.
<laughs> Teşekkürler.
Öyle diyelim.
Bugün zaman ayırdığınız için bana çok teşekkür ederim.
Aynı şekilde arkadaşım.
Koçluk Araçları kitabınızdan da faydalanıyoruz. Hani bu süreç içerisinde bütün koçlar eminim ki. Bugün biraz Koç Şükür uygulaması aracından konuşalım istedim sizinle. Siz de isterseniz tabii ki. <laughs>
Güzel bir araç, şükür şükür aracı. Yani basit, herkesin çok rahat kullanabileceği. Yani esasında bir araç bile değil, bir teklif gibi bir şey, bir soru seti, bir teklif koçlar için. Ya şöyle de bir şeyi yapın koçluğunuzda diye bir mesaj gibi de söyleyebilirim.
Hı hı.
Oldukça basit çünkü.
Süper. Başlamadan önce ben bir minik kendimi tanıtayım izleyenler için.
Çok iyi olur.
Ben şu anda bir danışmanlık şirketinde çalışıyorum profesyonel gelişim koordinatörü olarak. Aralık ayında, Aralık sonunda Stockholm'e taşındım. Aynı şirkette ofis değiştirdim. Ve üniversite son senemden beri koçlukla iç içeyim. Aslında Umut Hocam, Murat Hocam sayesinde bu yolculuğa başladım. Tam bu yurt dışı deneyiminden önce tekrar bir koçluğa dönüp takım koçluğu gibi eğitimleri daha bir nasıl diyeyim çantama koyup devam ettiğim bir süreçte bu kararı verdim. O yüzden teşekkür edeyim buradan da hani her zamanki hayatımdaki bu sürece katkınızdan dolayı. Şu anda da burada devam ediyorum Stockholm'de kurumsal hayatta çalışmaya. Şükür uygulamasıyla ilgili bir şükür deyince ne anlıyoruz hocam aslında? Şimdi herkes şükür ederim, şükür ederim diyor ama nedir bu şükür aslında?
Yani, esasında şey teşekkür kelimesindeki şükürle aynı veya müteşekkir kelimesindeki aynı. E, İslamiyet'le bağlarsan dua etmek, hani şükrediyorum, dua ediyorum. Sahip olduklarım için yeterli diyorum, bana okey diyorum gibi bir anlam çıkıyor. Ben şöyle tarif etmek istiyorum. Hani şeye uygun olsun diye, bugünkünün amacına uygun olsun diye. Sahip olduğun şeyleri görebilmek, şükretmek. Yani bunların farkına varıp ya bak ne güzel ben bunları sahibim. Bunlar benim bir parçam, hayatımın bir parçası diyebilmeye şükretmek diyorum.
Süper. Bazen unutuyoruz değil mi hayatımızın içerisinde?
Ya çok unutuyoruz. Zaten aracın şeyi de oradan çıktı Gülis. Yani çok unuttuğumuz için. Yani müşteri de unutuyor. Şimdi biz bir tek koçlar değil. Yani herkes unutuyor. Ve unuttuğunda da bir nevi nasıl diyeyim problem başlıyor. Çünkü nereye dayanacağını, nereden destek alacağını yakalayamıyor Gülriz. Yani şeyi göremeyince güçlü yanlarını diyelim veya pozitif yanlarını göremeyince hayatına o zaman devam etmesi zorlaşıyor hayata.
Hı hı. Doğru. Peki daha çok hangi alanlarda? Çünkü bir sürü araç var ve bazen aslında hani koçlar olarak da hangi aracı nerede uygulayacağımızı şaşırıyoruz. Şükür böyle biraz daha hani sanki daha bireysel hayatın daha içine giriyor.
Evet.
Siz nerelerde daha çok uygulamayı öneriyorsunuz?
Ya biraz daha yaşam koçluğuna yakışır bir araç. Yani öyle baktığın zaman. Ben müşteride hani şu koçluk bu koçluktan ziyade karamsar, pesimist, hayatındaki gerçeklik algısını nispeten kaybetmiş. Yani böyle işin hep negatifine odaklanmış. E, işte Karpman dramada o kurban suçlayıcı rollerine bulanmış. Ondan sonra. Halbuki hayatında çok başarılı olmuş kişiler var. Bunu görmeyen kişilerde ben uyguluyorum. Çünkü insanlar gerçekten farkında değiller ne kadar iyi olduklarını. Yani gaz vermek için değil. Yani ben zaten araçta biliyorsun şey yapmıyoruz. Yani koç olarak sen şöylesin, böylesin, muhteşemsin falan diye bir koçluk türümüz yok.
Hı hı.
Ama soru sorarak şükredeceği veya en azından fark edeceği pozitif yerleri göstermeye çalışıyoruz. Ki işte bu tip insanlar yani bu negatife düşmüş olanlar kaldıraç yapsınlar. Nereden? Kendi hayatlarından kaldıraç bulsunlar. Oradan yükselsinler.
Süper. Peki böyle bir örnek versek mi? Ya da ne bileyim bir minik nasıl başladı, nasıl sorular soruluyor bu şükür uygulamasında? Ve biraz daha hem biz de düşünmeye, benim de ihtiyacım var belki bu aralar biraz düşünmeye üstüne.
Verelim. Ya onun şimdi şeyleri var. Gülis böyle nasıl diyeyim? Payda payda. Hani böyle işte hayatın her yönü. Bizim bir de bir yaşam denge çarkımız vardı. Bütün koçluk okullarında falan gösterilir biliyor musun? O John Whitmore'un meşhur ettiği bir şey. E, hayatın 8 bölümüne bakıyor orada. Bu 8 bölümüne yönelik de soru sorabilirsin. İlave bölümler de ekleyebilirsin. Ya ama ben hani hayatında ne iyi gidiyor dediğinde müşteri sadece birkaç yere odaklanabiliyor.
Hı hı.
Ama ben bunu tek tek soruyorum. Mesela diyorum ki sağlığında neler, ne durum ne, neler iyi gidiyor. Orada kendinde gördüğün pozitif noktalar neler?
Hı hı.
Sonra mesela zekada diyorum. Hani yaşam denge çarkında zeka yok ama mesela sağlık var.
Hı hı.
Yani düşünmenle ilgili neler var? İstersen birazcık yapalım mı Güliz?
Evet, çok güzel olur.
<laughs> Canlı canlı.
Aynen öyle.
Tamam, sağlıktan başlayalım. Bak buradaki sorulardan, yani araçtaki sorulardan bazılarını soracağım sana, tamam mı? Bir de bazılarını da şey yapacağım.
Tamam.
Nasıl diyeyim? İrticalen yani sana uygun soracağım yani. Tamam.
Anlaştık.
Şimdi önce sağlıktan başlayalım. Madem onu çöz. Sağlığında neler iyi gidiyor?
Sağlığımda spora başladım geçen hafta. Kendimi daha zinde hissediyorum. Bu en iyi yanı diyebilirim. Çünkü geldiğimden beri bir türlü sağlıklı beslenme ve hareketi hayatıma oturtamamıştım. Şu anda daha zinde ve sağlıklı, daha hareketli hissediyorum fiziken.
Daha hareketli, rutinine oturttun gibi hissediyorsun.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Peki zeka ile ilgili örnek soralım. Mesela orada da yeni bir hayat sayılır. Gerçi bayağı oldu ama gene de yeni bir hayat sayılır.
Hı hı.
Orada mesela hem tecrübenden hem zekandan neleri kullandın, neler ön plana çıktı?
Hı hı. İnsan ilişkileri ve sorumluluk sahibi ve hani her şeyi aynı anda takip etme, o çoklu multitasking'i yapabilmek diyebilirim. Bu Türkiye'deyken zaten var deyip hani bir kenara attığım özelliklerin aslında buraya geldiğimde daha benim ön plana çıkaran güçlü yönlerim olduğunu fark ettim diyebilirim. Hı hı.
Müthiş, müthişsin arkadaşım. Yakın çevren nasıl? Aile, arkadaşlar. Orada böyle seni mutlu eden, destekleyen neler oluyor?
Hmm, Düzenli olarak konuşuyoruz. Hani çok yakın arkadaşım var. Hatta bugün böyle iyi ki var diye tekrar böyle bir düşündüğüm bir an yaşadım. Ailemle konuşuyorum. Tabii ki uzaktalar, yanımda değiller. Yani o ve onların varlığına şükrediyorum diyebilirim. Bir de burada bir arkadaş çevrem oluştu. Her ne kadar kısa bir süre içerisinde olsa da bunun için ayrıca mutluyum.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Şey durumu nasıl Güliz? Para durumunda iyi olan, iyi yürüyen şeyler neler?
Para durumunda yani daha çok para biriktirebiliyorum Türkiye'deki hayatıma göre. E, Ve daha konforlu bir hayatım var. Yani o anlamda daha iyi bir noktada olduğumu söyleyebilirim. Tabii ki gidecek <laughs> yolum var ama en azından daha iyi bir durumda şu anda.
Peki oraya taşınmış olman o senin bireyselliğini, özgürlüğünü nasıl olumlu etkiledi?
Çok iyi geldi. Çünkü pandemi sürecinde İstanbul'daki evimi kapatıp ailemin yanına taşınmıştım ve 2 yıl yazlıkta birlikte yaşadık uzaktan çalışma döneminde. Harika bir zaman geçirmiş olmakla birlikte çok zorlandım ve bireyselliğimi bulamadığım bir süreçti. Buraya gelmek bir nefes almak ve kendimi yeniden keşfetmeme olanak tanıdı diyebilirim.
Ya müthiş ya, müthiş. Peki duygularda son dönemde seni özellikle yukarı çıkartan neler var?
Yukarı çıkartan biraz zorlandığım bir süreçteyim. Hem böyle iş yerindeki dengeler, kültür farkı var. Hem böyle kişisel hayatımdaki duygu durumları. Birazcık kendimle olan duygularla motive oluyorum daha çok şu anda. Çünkü eskiden böyle biraz daha kendimle kaldığımda o kendimi ve zamanımı yönetmekte zorlanırken şu an artık daha kendimle keyif alabildiğimi görmek beni mutlu ediyor. Duygusal anlamda hani sanırım biraz bu tarafa sığınıyorum şu son zamanda diyebilirim.
Peki o zaman son dönemde böyle bir net böyle şu konuda da başarılı hissediyorum kendimi bir şey varsa paylaşır mısın?
Ya bu işle ilgili geldiğimden beri çok kendimi iyi, başarılı hissediyorum. Çünkü her şey kolaylıkla aktı. Mesela İngilizce, yeni bir ortam falan çok hani korkuyordum açıkçası. İşle ilgili de genel olarak hani herkesin güvenini kazanmış olmak kısa sürede ve öncesinde kısa süreli gelmiştim. 6 ayda uzun süreli kalmak gibi bir fırsat oluştu. Bunlardan dolayı mutluyum.
Tamam. O zaman bir de şunu sorayım.
Hı hı.
Son dönemde yaşadığın böyle seni gerçekten motive eden bir tecrübeni paylaşır mısın?
Tabii ki. Şu aslında, şimdi biz burada yazın yani 4 haftada hayat duruyor çünkü tek güneşli zaman olduğu için herkes farklı yerlere gidiyor. Benim de 4 hafta izin alma gibi bir fırsatım oldu. Döndüğümde aslında işte tekrar bu danışmanlarımla catch-up yapma fırsatım oldu. Feedback topladım ve evet artık ben burada kalıyorum deyip onlarla tekrar bir konuştuğum süreç oldu. Orada aslında ne kadar güvendiklerini ve işte çok iyi ki kalıyorsun, işte çok mutlu oldum, zaten işte hak ediyordun gibi hani o ektiğim, emek verdiğim bir 5-6 aylık sürecin geri dönüşümünü görmek beni çok mutlu etti. Çünkü ben insanlarla çok motive <laughs> olan bir insan olduğum için o beni aşırı mutlu etti diyebilirim. Elle tutulur bir örnek vermek adına.
Süper. Çok sevindim.
Hı.
Zaten seninle de daha önce hem öğrenci hoca ilişkisi ama bir yandan da pek çok sosyal sorumlu da işi de birlikte kotardığımız için biliyordum zaten öyle olacağını. Öyle de olmuş, ne kadar güzel.
Teşekkür ederim.
Şimdi bak, müşteriyle hep pozitif soruları sordum. Ne oldu karşındaki Gülhüs'ün enerjisi
Kalbim. Bir yandan şey gibi hissettim hocam, çok övüyorum kendimi, bu olmamalı şu an burada falan gibi oldu.
ve ne? Ama gerçekler bunlar. Yani senin gerçeklerin ve söylediklerinde öyle abartılı hiçbir şey de yok. Net bir şekilde kendi hayatından parçalar sundun. Ve bir baktığında Gülhis, müşteriyle bunu böyle topladığında bir de toplu olarak böyle bakıyorsun. Yani ailede güzel şeyler var, arkadaşlıklarda güzel şeyler var, İş hayatında güzel şeyler var, tecrübelerde güzel şeyler yaşanmış, güzel başarılar alınmış, maddi durum iyileşmiş. Tabii ki hayatında negatife giden hikayeler de vardır. Ama şöyle bir baktığında hayatının, yani sallıyorum, müşterinin hayatının %80-90'ı iyi gidiyor esas. Hani yani bardağın dolu kısmı baya dolu.
Hı hı.
Hani yarı yarıya değil. <laughs> Çoğunda da böyle esasında, biliyor musun? Yani bardağın çoğu dolu. İşte boşuna odaklandığında ne oluyor müşteri? O enerjiyi bulamaz oluyor. O yüzden bu şükür uygulaması, bunları diyorum ki bir de böyle güzel güzel yaz, birbirine bağlayarak, eğer inancın varsa duaya çevirerek şey yap. Hani şükrediyorum Allah'ım diye git veya evrene şükret veya kendine şükret, tamam mı?
Hı hı.
Bunları yaşadıklarına şükret diye. Hatta bir tane böyle toplu şeyim var. Örneğim var. Şey yapabiliriz. Sana okuyabilirim. Sana da ödev olsun.
Süper hocam.
Otur benzerini yaz Gülhis. Tamam mı? Şeyin kendine böyle, çünkü insan akşamları böyle alıp eline okuduğunda veya sabah da okuyabilirsin.
Hı
Şimdi fark ediyorsun ya arkadaşım iyi yerdeyim. Şöyle bir burada arkada biyolojik bir gerçeklik var Gülüs, onu paylaşmak isterim seninle.
hı.
Dinleyenlerle tabii de.
Hı hı.
Bu vücudumuz neye odaklanırsak onu gerçek sanıyor Gülüs.
Hı hı.
Tamam mı? Diyeceksin ki ya vücudum da benimle birlikte yaşıyor. Yaşadıklarımızı görmüyor mu? Kendisi değerlendirir. Değerlendirmez. Senin değerlendirmeni esas alır. Yani sen bizim hayatımız kötüye gidiyor dediğinde vücut buna göre hormon üretiyor. Buna göre tepki çoğaltıyor. Buna göre yaklaşım sağlıyor. Ve esasında mesela çok negatif odaklanırsan gerekirse seni hasta ediyor. Yani uyandırmak için sana destek olmaya çalışıyor esasında arka tarafta. Ama kendi kendine yapmış oluyorsun yani hastalığı.
Burada mesela pozitife odaklandıkça vücuda bunu söylemek gerekiyor. Çünkü vücut diyor ki ulan biz iyiymişiz ya. Biz bayağı iyiyiz yani falan. Sahibimle ben esasında güçlüyüz yani biz diyor. O yüzden birazcık o işin bu tarafına da odaklanmamızı sağlıyor. O yüzden şükür aracını bir metin yazıp düzenli okumak gerekiyor. Yani mesela şeylerde verirler ya yaşam koçluklarında 21 gün oku falan.
Hı hı.
Burada tutuyor. Yani illa 21 gün olması şart değil de. Bir dönem okumak gerekiyor. Çünkü bilinçaltı bunu tekrar tekrar duymazsa tam inanmıyor.
Hı hı.
Çünkü sen hep negatif odaklısın ya, ona inanıyor. Diyor ki aa ben ona inanacağım. Bak benimkini okuyayım mı?
Çok güzel olur.
Allah'ım, sevgili eşim, sağlıklı çocuğum, zenginliğim, sahip olduklarım, elim ayağım, bu yaşta işleyen gözüm kulağım, sımsıcak dostlarım, işim, yaptıklarım ve hatta yapamadıklarım, yediğim her lokma, dokunduğum her insan, öğrendiğim her kelime, parasız kaldığım günler dahil, savaşlarım ve barışlarım, duyduğum her şiir, her güzel şarkı, dans edebilme becerim, bu vatan, güzel ve savaşçı insanlar, verdiğin uzun yaşam, pişmansızlığım, kendiliğim, özgünlüğüm ve aklım için teşekkür ederim. Tüm bunlara sahibim ve değerini biliyorum.
Tamam.
Bu metni okuyorum. Tamam mı? Ve koçla beraber çalıştığında artık neye sahip müşteri, ne güçlü, nasıl da böyle şey oluyor biliyor musun okudukça? <laughs> Gaza da geliyorum yani.
Kesinlikle.
Ne kadar güzel şeylere sahibim diyorum yani. Şükür, gerçekten şükrediyorum. O zaman ne oluyor? Değerini biliyorsun. Daha ötesi için de bir enerjin oluşuyor.
Çok doğru. O zaman siz de hocam, ben size sorayım. Şu anda hayatınızda Umut'un bireysel amaçları olarak şükrettiği şey ne? Hani evet, iş falan hepsi var ama böyle Umut'un bireysel mutluluğu, başarısı olarak.
Hı.
Eğer paylaşmak isterseniz tabii ki.
Yok, tabii tabii memnuniyetle memnuniyetle. Şu anda ben şeyden çok heyecanlıyım Güliz. Sürekli proje üretiyoruz. Tamam mı? Ve bu projeler topluma yönelik projeler. İnsanlara, koçlara, geniş kitlelere yönelik projeler de üretiyoruz. Ve ben buralarda Bir, bunu üretecek bilgi birikim ve tecrübeye sahip olduğum için şükrediyorum. Yani gerçekten üretemeyebilirdik. İki, bu ekip var. Bu ekip de bu tecrübeye sahip ve inançlı ve istekli bir ekip. Ve ciddi arkadaşlarımız var. Bu konu. Ben mesela yıllardır seni tanıyorum. Şöyle bir araç var Gülis, yapalım bunu diye teklif geldi. Sen hemen yapalım ne demek falan diyorsun. Yani çok da sevdiğim, birbirimize destek verdiğimiz insanlar var. Bu çok büyük bir güç. Ve az bir insandan da bahsetmiyorum yani. <laughs> Binlerce. Yani gerçekten sıkı bir network var. Ben mesela buna çok mutluyum. Ve Türkiye'deki her şeye rağmen koçluğun iyi gitmesine, benim de orada bir paydam olmasına çok mutluyum. Bu kitabın çıkmış olmasına ve insanlara ulaşıyor olmasından çok mutluyum. Ve bir de tabii para kazanabilmekten de mutluyum. Çünkü sürdürülebilirlik olmadığı zaman bu işler yürümüyor ya. Hani şimdi yürüyebilmesi için de bu gerekiyor.
Hı hı.
Sürdürülebilirlik gerekiyor. Bunun olmasından dolayı çok mutluyum. Çünkü orada bir sürdürülebilirlik yakaladık, gidiyoruz. Bunlar şu anda aklıma gelenler gibi.
Süper. Bu video sayesinde herkese bir teşekkür iletilmiş oldu. <laughs> Öyle güzel oldu.
Evet.
Peki bunu şimdi şöyle bir özetlersek, sorduk, daha pozitife odaklandık. Ve belki bu metnin biraz daha kendimize uyarlanmış versiyonunu yazabiliriz. Çünkü herkesin daha farklı hani cümleleri, daha farklı istekleri olabilir. Sonra bunu belli bir süre hayatımızda okuduk. Sonra bitti mi? Ne yapalım? Yani bunu bazı karakterler çünkü şükretme eğilimli oluyor. Hem genetik hem de çevresel. Bazıları hep negatife odaklanmaya daha eğilimli oluyor. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Ya, çok çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Şöyle, Gülüş, zaten bizim burada ulaşmaya çalıştığımız insanlar sahip olduklarını daha az gören veya daha az takdir eden insanlara bir tık daha fazla ulaşmaya çalışıyoruz. Ve bu şükür için çalışmanın tamamını yapmaya gerek yok. Yani şöyle ikiye ayıralım. Şükür çalışmasını bir kere yaptıktan sonra devamında böyle 3-4 kere daha bu hatırlatılmalı, okunmalı. Tamam mı?
Hı hı.
Bu okey. Ama ikinci bir şey daha var. Biçimi daha var bu aracı kullanmanın. Daha doğrusu mantığı var. O da şu. Aracın hepsini yapmana gerek yok ama bir konu konuşuyorsun mesela. Arkadaşlık konusunu konuşuyorsun. Ya negatifini, gelişim alanlarını konuştuğun kadar pozitifini, iyi örneklerini konuşup onun bir not etmesini sağlamak müşteriye ve hatırlatmak. Yani dengeli gitmek.
Buna şükretmek. Birincisi bu. Yani her konumda şükredecek şeyin vardır. Yani %100 vardır. Bir bunu çıkartmak. Birinci mesajım bu. İkinci mesajım şu. Olumsuzluklara şükretmek. Gülüs, bu bir tık ötesi.
Doğru. Çok
Yani şimdi pozitife şükrettik, mantık. Okey. Şimdi bir de olumsuza. Niye öyle? Çünkü oradan öğreniyorsun esasında. Yani öğrendiğin yer orası. Ve orayı gözlemleyip oradan öğrenebiliyorsan oraya da şükretmen gerekiyor. Çünkü eğer ben bakıyorum hayatında hiç zorluk yaşamamış bir insan çok kaba bir insan. Ciddi bencil. Kaba. Yani benim tanıştıklarım öyle. Yani genelliyorum, kusuruma bakmasınlar. Ama nerede bir zorluk yaşamış, onu hakkıyla geçmiş bir insan var. Yaşı fark etmez. Olgun bir insan oluyor. Aynı senin gibi. Konuşurken, paylaşırken karşında bir birey görüyorsun. Güçlü yönleriyle, olumsuzluklarını da aşmış bir insan görüyorsun. Bu benim çok sevindiriyor. Bak ikinci mesajımız da şu. Olumsuzluk diye bir şey yok. Olumsuzluktan öğrenmek diye bir şey var ve bu da şüküre dahil. Tamam mı? Bir üçüncüsü de şu mesaj olarak hani vereyim devamında. Arkadaşım toplum zaten negatif. Tamam, bir de biz negatif olmayalım. Ya biz koçlar, yani negatiflik bize düşmesin ya. Hani bizim raconumuz negatiflik olmasın arkadaşım. Biz o toplumda iyi örnek, pozitif örnekte duralım. Hayatımız zor olsa da orada duralım. İşte bugün 28 Ağustos, 26 Ağustos ile 30 Ağustos arası işte Zafer Bayramımız ve yani oradaki büyük taarruza gönderme olsun. Yani o savaştaki o insanlar yokluklarla odaklansalardı, yokluklara odaklansalardı o zaman hiçbir şey olmazdı. Yani neye odaklandılar? Var olan ne var? Yani ne kadar tüfeğimiz var? Ne kadar insanımız var? Olana odaklandılar. Çünkü ölüm kalım savaşıydı. Jack London'ın bir şeyi var. Martin Eden diye. Hani kült romanlardan bir tanesi. Kendi hayatından da esintiler taşır Jack London'ın. Martin Eden'i okuduğunda diyorsun ki ya böyle bir hayat yaşanmış mı ya? Yani gazap üzümleri var. Bir sürü örnek geliyor aklıma şu anda peş peşe. O kadar çok acılarla dolu. Rus edebiyatı zaten komple bunlardan oluşuyor. O kadar acılarla dolu hayatlar var. Biz şimdi o kadar konforlu hayatlar yaşıyoruz ki Gülriz. Yani inanılmaz. Bütün tarihin en konforlu döneminde yaşıyoruz. Ve şükredeceğimize lanet okuyoruz. Yani o kadar da haksızız ki bu konuda. Ya bir de buraya bakmak gerekiyor. Yani son olarak da onu söylemiş olayım. Ya arkadaş gerçekten iyi durumdayız. Ya tarihe bir bak. <laughs> Lütfen bunu kabul et. Ve de ki bu şartlarda ne yapabilirim?
Zor şartlarda olduğunu biliyorum. Yani kimsenin şartını küçümsemek istemiyorum. Herkesin zor şartları var kendine göre. Ama bu gerçekten imkansız şartlar değil. Geçmişle kıyaslanınca çok daha iyisi için bir şansımız var. O yüzden bu şükür aracı bahaneyle bunları hatırlatsın, bunları konuştursun, gündeme getirsin. Bunun bir iş olduğunu, bunun burada bir ihtiyaç olduğunu Türkiye'de vurgulasın diye uyguladım bir esasında ortaya çıkardığım bir araç ki pek çok ekolde kendine göre zaten şeyi var bunun, örnekleri var.
Çok güzel oldu. Bana bireysel olarak çok ihtiyacım varmış. Çok iyi geldi. Eminim bu videoyu dinleyenler de ve bazen ihtiyacın olduğunda o videoya ulaşırsın ya, o kitabı alırsın.
Evet ya, öyle oluyor.
Tam zamanında gelir. Umarım bu konuşmada herkese böyle ihtiyacı oldukları zamanda böyle hop çıkar ve hatırlatır yeniden aslında. Aslında çok olumsuzlukları da her şey zıttıyla var oluyor hayatta. O yüzden o olumsuzlukları da aslında bir kucaklamak ve kendimize tekrar hatırlatmak gerekiyor gerçekten. Çok teşekkürler hocam. Var mı eklemek istediğiniz, bu uygulamayla ilgili söylemek istediğiniz başka bir şey?
Ben çok teşekkür arkadaşım. Yok, yok Gülhis'cim. Oraya selam söylüyorum. İlk fırsatta da ziyaretine geleceğim arkadaşım. Görüşmek üzere.
Bekliyorum her zaman. Görüşmek üzere.